Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şimdi abi rankımız Taçut şu an. Dün saat on dokuz on dörtte başladım. Eksi otuz beşimi yedim abi. Dedim Bismillah dedim. Eksi otuz beş yedim. Sonra bir mask girdim. Artı yirmi üç aldım. Win aldım tabi. Sonra on sekiz, sonra on, sonra altı. Bilmiyorum işte burada ne oldu. Sonra on üç puan aldım. Sonra on yedi, sonra yirmi üç. Şu artı eksi dört aldığım maçta o oyuna otomatik girmiş. Yani bilmedim yani, anlamadım. İstatistiklerimiz şöyle, ben yüz on üç maçta başladım. yüz on üç maçta yani beş maç attım toplamda. beş maçta yüz puan kastım. Yani bu hesabı otuz kırk maçta Fatih yapacağız. Bir dakika. Esnedim, kusura bakmayın. Ee, ben yüz on üç maçtan başladım. yüz on üçten hesaplayacağız. Bakalım kaç maçta Fatih olacağız Tat dörtten. Neyse hadi oyunumuza geçelim. Let's go. Arkadaşlar şimdi uçak rotasyonumuz böyleydi. Ben de bu rotasyonun nereye atlanır diye düşündüm, taşındım, karar verdim. Şuraya atladım abi, bu arada konuşmam biraz sakin, kusura bakmayın. Ee, şuraya atladım abi çünkü buraya bot iniyor diye biliyorum. Biliyorum derken burayı ben keşfettim. Yani şurayı da ben keşfettim abi, kimse bilmiyordu. Ben ona sezon dokuzda bile atlıyordum yani. Sezon dokuzda kimse oyun bilmiyordu abi, rank kasma taktikleri bilmiyordu. Ben gidip oraya botu avlıyordum orada. Yani kimse bak, kimse sezon on birde bir K D ile Fatih olamadı ama ben oldum abi. Gerçekten çok zor bir şeydi yani. Neyse boş ver. Yani şu an bana sezon on birde bir K D ile Fatih olan birisini gösterin. Tabii ki ben. Yani gerçekten diyorum, sezon on ve öncesi bir K D ile kimse Fatih olamıyordu abi. Gerçekten çok zordu bir K D ile Fatih olmak. Ama şu an çok kolay bir K D. Ya botlara bak ya. Gideyim biraz bot öldüreyim ya orada. Araba varsa güzel olur. Otomatik silah çıkarsa da güzel olur. Bok çıkacak bize, bok. Eğer beni oyuna eklemek isteyenler varsa I D'mi söylüyorum. Aklınızda tutarsanız tutun. Tutmazsanız bana ne abi, değil mi? Yani ben zorunda mıyım videonun üstüne alt, alt yazı olarak ekleyeyim yani? Siz yazın bir kere de ya. <laughs> I D'm şu abi. beş yüz altmış altı yüz otuz dört seksen yedi yetmiş üç. Ben I D'mi sezon dokuzdan beri ezbere biliyorum. Gerçekten. Hı hı. Ee, şimdi abi nereye gidelim o zaman? Şimdi eksi varsa en fazla eksi üç var hiç. O yüzden rahat oynayabilirim. Şimdi böyle takılayım ya ben. Öyle alan, o alan çok iyi verdi bu arada. Gerçekten aşırı iyi. Mükemmel bir atlayış şimdi. Ekran parlaklığını biraz yükseltelim. Orada gözüm ağrıdığı için full yapamıyorum ekran parlaklığını.
Gerçekten gözlerim ağrıyor yani. Yani iki bin on dört yılından beri siz de bilgisayar başında dursanız sizin de gözleriniz ağrır tabii. Bir de ben aralıksız oynuyordum yani, böyle gece ışık full gözümü vuruyor, ne bileyim. Gerçekten çok zor zamanlardı. Yani hayattan tad aldığım zamanlardı yani vallahi. Artık her şeyi kısıtlı bir şey şekilde yapmamız gerekiyor ama ben eee, kısıtlı bir şekilde yaparken de sağlığıma dikkat ediyorum. Yani sınır, mesela günde on beş saat oynuyorum. Eee, ama ışık açık bırakıp oynuyorum yani. Bilmiyorum yani. Işık açık bırakıyorum. Işık her yere eşit bir şekilde dağılsın diye. Öyle oynuyorum. Sonra ne bileyim, sağlığıma dikkat ediyorum. Sağlıklı yiyecekler yiyorum. Mesela günde üç tane sarımsak yiyorum abi ben. E, şu an e, kimse de buna karışamaz yani. Tabi söylüyorlar ağzın sarımsak kokuyor falan ama kimse buna karışamaz yani sonuçta. Yani durmak istemiyorsanız durmayın yani benim yanımda. Ben senin yanınıza gitmiyorum ki. Yani günde üç tane sarımsak, bir tane de havuç yiyorum. üç tane havuç yemem gerekiyor ama işte yani bir tane yiyorum. <clears throat> Bir de ben şöyle bir şey duymuştum. Günde dört tane domates yemen gerekiyormuş. Ya da dört ya da dört yedi arası domates yemen gerekiyormuş göz sağlığı için. Öyle bir şey duymuştum ya. Böyle beşinci beşinci altıncı sınıflardaydım. Bir tane öğretmen vardı, ismi söyleyeyim mi bilmiyorum. <laughs> İsmini boş verin. Diyordu işte günde şöyle bir şey yersiniz, şöyle bir şey yerseniz kör olmazsınız. Ben tabii orada gözlerim ağrıyordu diye dikkatli dinledim. Yoksa başka hiçbir konu beni ilgilendirmiyordu. Oradan ben bütün şeyleri öğrendim abi. <laughs> Sağ olsun. Kendisi biyoloji ve hayat dersi veriyordu. Hayat dersi derken hayat bilgisi oluyor bizim Azerbaycan'da. Onun dersini veriyordu işte. Bu arada biz rank kasıyoruz ama <laughs> konumuz gerçekten fam bam fam fam farklı ya. Ee, başka başka yerlere gidiyor yani. Farklı farklı yerlere gidiyor konumuz. Aa bak bak. Arkanıza bakmanızın faydaları. Ama eğer körseniz bir şey yapamazsınız. Kör olmamanız gerekiyor. Şimdi biz öleceğiz. Neden? Çünkü önümüzde adam var. Sesimizi duydu, gelecek. Gerçekten öleceğiz. Bakın şimdi bir dakika şunu düzelteyim ben. Tamamdır. Gerçekten öleceğiz abi. Bakın şimdi dikkatli izleyin.
Bu bot taklidi mi yapıyor ya? Bak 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 hele. Bot taklidi yapıyor. Ben yer miyim ya? Burada karşında yirmi beş tane Fatih duruyor yani. Ben mesela abi sezon ikide başlasam bile Fatih olurdum bak gerçekten. Yani bir sezonda bile yedi sekiz hesap Fatih yapıyorum. Şu an dördüncü hesaptayım bak gerçekten. <laughs> dördüncü hesabın tat üstündeyim yani. I got supplies. Ya bilmiyorum artık yani kendimi TikTok bazen atmak istiyorum, bazen atmak istemiyorum. Atmak istemediğimin sebebi şu, gerçekten boş boş insanlar var. Ama atarsam da ünlü olabilirim yani orada da. Tabii benim Azerbaycanlı olduğum için burada keşfet, Türk keşfetine düş-, düşmüyor tabii. O da bir sıkıntı yani. Azeriler şey de diyor, eleştiriyor yani böyle diyor, Türkçe konuşma, sen Azeri, sen Azerice konuş. Yani ben Türkçe konuşmayı sevdiğim için, bir de daha çok kitleye sahip olmak için Türkçe konuşuyorum yani. Yani mesela ben burada Azerice konuşsam a-, siz anlamazsınız ki yani benim oyunda bayağı Türkçe arkadaşım vardı ünlü olmadan önce. Hatta bayağı bayağı önce ben zaten iki bin on altı yılından beri Türklerle oynamaya başladım. iki bin on dört yılında bilgisayar aldım. iki yıl Azerilerle oynadım. iki bin on altıdan iki bin yirmi bire kadar Türklerle konuşarak oynuyorduk biz. Oradan ben Türkçeyi öğrendim yani. Bu arada Pochinki'ye gelmemizin sebebi araba alıp gitmek. Ay ses ne kadar düşüşmüş ya. Adam gelse duyamazdık ha. Buraya girilmiş zaten ya. Tamam abi, araba var. Biz şimdi ne yapalım? Tabii ki de burada pusalım. Ben şimdi kaydı durduruyorum arkadaşlar. Adam geldi. Bot galiba ya. Tamam. Ben şimdi kaydı durduruyorum. Şu kulübeye geçeyim, durduracağım da bir dakika. Adamdaki yeleği alalım yani. O M dört mü o? Severiz. Adam geldi arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz. En iyisi topuk yapmak ya gerçekten. Vallahi hiç uğraşamam. Görüyor ya. Kaçıyor. Arkadaşlar diğer oyunda şanssızlık oldu, öldük. Ama dedim video kısa olmasın. Ee, bu videoyu da atsam YouTube'a. <laughs> Şimdi. Nereden gidelim şimdi? Şu arabayı alıp gitsem bu arada, şu araba daha güvenli diye düşünüyorum. İki tane bot vurduk bu arada. Birini sizin yanınıza vurdum. Hayır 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 hayır. Bu videonun başını seçmedim ben tabii. O videodan konuştuğum için. <clears throat> Eksi dört verdi az önce. Keşke oyun kazansaydık ama neyse ya.
Tamamdır abi, şimdi gidelim. Benzinimiz fazla gidiyor bu arada ama neyse. İdare edeceğiz. Araba ses mi duydum yoksa uçak mı acaba bilemiyorum. Hı, tam arabaymış. Durma ya, lütfen durma. Ya bir kere de durmayın ya. Oha lan. Ya öldürseydi ya. Vallahi çok kötü olurdu ha. Oha yani o kadar da değil. Ya oradan da sıkmazsın yani. Orası almayacağım, bu araba daha hızlı. Alan militeri tarafına verdi. Şurada durup zam basacağım ben. Çünkü çok mantıksız bir yerde zam basarsınız asla ölmezsiniz. <clears throat> Bu oyun bir artı on beş alırım da. Şimdi saat dokuzda benim okul başlıyor. Ama ben bir yarım saat geç, geç gideceğim. <laughs> Yani beni beklesinler. Şunu da basalım abi. Aa, basmıyor. Gerçekten basmıyor. La basmıyor, basmıyor. Gidelim Uaz'ı alalım o zaman. Uaz'ı alıp di-, bir, direkt bir tane ev var. iki tane oraya kafa atacağım. Yani iki tane ev, bir tane kulübe var. Oraya kafa atacağım. Tam alanın ortası şu an. Oha ya, orada da bitmezsin ha. İkinci silahım A iki. Güzel. yirmi altı kişi var. Yani normal yani bu alanda yirmi altı kişi. Şimdi biz oyunu kaç dakika oynayacağız? Şimdi on beş dakika oynarsak diyelim. Tamam ya, dokuz on ben okula gidersem iyi olur yani. dokuz onda gidersem normal yani. Güzel güzel. Bizim ders zaten dokuzda şey oluyor, okullara gitmemiz gerekiyor ama, e, saat onun, e, dokuz otuzda başlıyor dersimiz. dokuz on ila otuz arası başlıyor. Drop'a bak nereye düşmüş. Almayacağım drop'u, gerek yok.
Az önce adama çok yanlış ya vurduk, gittik vurduk ya. Keşke şey yapsaydık bak. Bekleseydik adam e, cam basarken rushlasaydık. Ama işte yani orada onu düşünemezdik yani o kadar şey arasında. Neyse. Bu arada cihaz gerçekten çok ısınıyor şu an ekran kaydı açtığım için. Bak solda tank var. Yazık ya, o da kim bilir ne derdi vardır tank çağırmak için. Ben asla tanka odakla, e, tanka göre oynamam arkadaşlar. Ben hiçbir zaman tank çağırma, çağırmadım. Yani hiçbir zaman derken yani tekili rank kasarken çağırmadım. Çünkü alan ortası ev tutmak en mantıklısı. yüz yirmi maçta yüz on maçta Fatih olabilirsiniz bakın. yüz on maç Fatih. Hatta belki daha az maçta Fatih olursunuz. Yani ben alan ortası ev olarak öyle yaptım yani. Bir de yüz K D ile oluyorum. Bundan önceki hesabı üç yüz elli K D ile Fatih yaptım. Eski K D sistemine göre de dört falan bir şeydi. Bak bak şerefsize bak ya. Bana... Abi gerçekten bu kadar şerefsizlik olmaz ya. Adam bana çarpmak için elinden geleni yapıyor. Gerçekten ayıp diye bir şey var ya. Burada adam yoksa burada pusacağım arkadaşlar. Çünkü alanın en ortası. Yok galiba, o zaman pusalım. Hı hı hı. Tam enerji var. Enerji varsa yoktur adam. Neden burada adam yok biliyor musunuz? Çünkü herkes sanıyor ki burası dolu olacak ama değil. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben şimdi vantilatör atsam. Cihaz gerçekten çok ısındı. Bu ne ya? Ha bak gitmiş. Şöyle vantilatör açalım abi. Valla. Bu video bu arada saat e, ikide yükleyeceğim. Yani Türk saati olarak birde, Azerbaycan saati olarak ikide YouTube'da olacaktır bu video. Bu hesabı bugün tatıcı yapayım. Diğer hesabı da otuz beş seviye yapayım. Adam Fatih olsun yani, benden çekeceği var yani. Şöyle bir dakika. Bu arada telefon gerçekten aşırı ısınıyor ya. Bu Note sekiz Pro var ya. Kendime bilgisayar almak istiyorum arkadaşlar. Video editlemek için falan filan. Acaba bu kadar yeter mi ya vantilatör? Son hızı yapayım da bir dakika. Tamamdır, bir dakika şöyle telefonun arkasında şey yapalım. Soğutalım. Tamamdır abi, bu kadar yeter. Alan bizde abi, süper. Bir de karaya verdi alanı.
Tamamdır abi, güzel. E, şimdi on dakikaya oyun biter diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben de saat dokuz onda okula gitsem yani. Bizim burada meslek lisesi olduğu için sadece bir gün gidiyorsun. Aylıkta iki yüz elli T L veriyorlar. Yani okula gitmezsen vermiyorlar. Ay, bizim burada sabah yağmur yağıyordu. Şu an şey dışarısı biraz soğuk ya şu an hava. Gerçekten soğuk. Neyse. Bu arada YouTube'dan para kazanmaya başlayayım. İlk olarak size Royal Pass dağıtacağım. Bu arada çekiliş şartları olmayacak. Direkt yorumlara I D yok, yorumları değil, Instagram'dan fotoğraf paylaşın bir tane rastgele. I D'nizi yazacaksınız. Tamamdır abi. Ya da TikTok'ta falan işte. Bu arada sadece, e, beni YouTube'dan takip edenlere şey yapacağım. Yani öyle tanımadığım insanlara Royal Pass dağıtmayacağım. Ya nasıl olacak? YouTube'dan aslında ya da şöyle yapacağım. YouTube'da çekiliş yapacağım. YouTube'dan diyeceğim yani. Öyle YouTube'un is-, e, videonun ismi de Royal Pass çekilişi falan olmayacak. Rastgele bir videoda çeksem yani Royal Pass çekilişi var diye. I D'si yazan, I D'sini yazan bir üç kişiye Royal Pass alırım yani. Bir dakika, oradan bakalım kill alabiliyor muyuz? <laughs> Güzel güzel, üç kill'imiz var. İstediğin kadar patlat kardeşim. Vallahi istediğin kadar patlat. Adam alan dışı bir de ya. Bu salak mı ne acaba? Salak gerçekten bu ya. Benim is-, istediğin kadar patlat bak. Hatta gel diye hepsini patlat. Benim zaten bug'im var. Ben bug ile gideceğim alana. Tamamdır abi, hadi let's go. Buna vuralım mı acaba ya? Ya da boş verelim. Haha geber. Salak ya. <laughs> Oğlum. Neyse adam yok burada, güzel. dört kill'imiz var arkadaşlar, güzel puan verir bence. Adam var ya deli olmuştur ya şimdi. Ama, ama adamın güzel kill'i vardı yani, sağlam puan almıştır şimdi. Kulübede adam var mı acaba? Bir sis atalım.
Yok galiba. <clears throat> Şimdi biraz da burada bekleyelim. Saat dokuz üç. Bir yedi dakikaya biter oyun ya, değil mi? yedi dakikaya biter, ben de okula giderim. E, on dakikada yolculuk olacak. Yani dokuz yirmide ben okulda olab-, olacağım abi. Ya rush atasım var ya. Şu adamı lootlayacağım çünkü M dördü var galiba. Bakın ha, zıplamaya baksanıza şimdi. Çok iyi değil mi? İnşallah vurun olmaz. Tamamdır abi, lootumuz süper artı süper. Adam nerede var anlamadım. Bir dakika, oradan A V M sesi geldi. Fazla bakmak istemiyorum ya çünkü ölebiliriz. Şimdi her yerden sıkıyorlar abi. Nereye bakacağımı şaşırdım. Adam geliyor, tamam. Yere yattıysa sıkamayız yani. Buralarda bir yerde adam var ama. Nerede? Adam mı o? Ya yerimiz yer. Oha, on bir tane enerji ne ya? Saat kaç oldu abi? dokuz beş. beş dakikaya biter bu oyun ya. Rahat gideriz okula. Şimdi bir yirmi puanımız var ya bu oyun, değil mi? Şöyle enerjiyi fullleyelim biraz. dört tane sistemimiz var, güzel. Tamam, güzel.
Şimdi arabayla dolaşsam biraz, orada arabayla belki vururum. Adamın tankı var. <laughs> Üç kişi nerede acaba? Yani biri tankta diyelim, biri de onun yanında, diğeri nerede? Tamam gördüm abi. Oha.